Türkiye'nin bir affa ihtiyacı var mı?
Var.
Genel af şart mı?
Genel affa e, ihtiyacı var. Genel af olmadan hiç birbirimizi yemeyelim.
Öcalan'ın,
Genel af olmadan Öcalan'ın affından söz etmiyorum.
hayır, Öcalan'ın da içinde olduğu bir genel af.
E, Öcalan'ı e, bugünkü hiçbir iktidar şu önümüzdeki ne bileyim on yıl diyelim içinde e, göze alıp adımını atamaz ta ki karşılıklı bir anlaşmayla olursa. Şöyle olursa olur. E, ateş kesilir, e, ilk adımlar atılır, ilk af çıkar, silaha dokunmamışlar, şunlar bunlar affedilir, arkasından yönetime gider, en sonunda da Öcalan e, şey yapar.
Son aşamada diyelim, kuramsal konuşuyoruz.
Evet, Öcalan'da Öcalan'da vardır tabii.
İhtiyaç var mıdır buna? Siyaset sahnesine de katılır mı sizce o zaman?
Gayet. Öcalan söyleyeyim, e, parti lideri olur.
Ya bir parti lideri olur mu? Ve Türkiye'de seçime giren bir partinin lideri. Bu demokrasinin gereği midir?
Partinin lideri olur.
Olmalı mıdır?
Olmalıdır.
Yani bugünden sonra başka seçim.
Olmalıdır. Bugün Arafat, bugün Arafat e, olmuştur. Bugün Şimon Perez olmuştur. Bugün olmuştur, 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 olmuştur.
Ya Arafat'la Öcalan'ın konumunu biz e, biraz tepeden bakarsak aynı mı görmeliyiz?
E, ona da teröristi, e, Öcalan da terörist. O da insan öldürdü, suikastler yaptı. Öcalan da yaptı. Ha, şeylerde şimdi gayet iyi biliyorum buna tepki göstereceklerdir. Ama gerçekçi olalım. Dünya böyledir. Dünya değişir ve değişen dünya içinde roller de değişir. Öcalan eğer çok gecikilmezse günün birinde Türkiye'de meclise de girebilir.
Girer mi sizce? Bunu görür müyüz biz? Yani siz deneyimli bir gazeteci, dünya örneklerinden. Yani Türkiye yirmi sene sonra
Bunu yaparsa ancak Recep Tayyip Erdoğan yapabilir. Ben ondan başka yapabilecek güçte e, şey göremiyorum. Bu da iki bin on dört iki bin on beşten sonra olur ancak.
yani Öcalan'ın da parlamentoda olduğu ve iç barışın sağlandığı bir şans var. Bunu da Erdoğan mı yapar diyorsunuz?
Bunu ancak Erdoğan yapabilir. Çok güçlü. Yani
Başkanlığı alırsa bu cesareti olur mu Erdoğan?
olur. Yani ben onun için iki bin on beş sonrasında bekliyorum e, Kürt sorunundaki e, gelişmeleri. Bugün bile baksanıza yani bütün kavgalara, bütün gürültülere, e, B D P'yi yerden yere vurmalarına rağmen e, bakın ana dilde bir küçük adım orada atılıyor, bir küçük adım burada atılıyor. E,
O zaman siz başkanlık sisteminin yanında